Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan beraberiz. Çözünürlüğe etki eden faktörlerde kalmıştık gençler. Yani KÇÇ kısmının son kısmındayız artık. Bir hemen bunları da öğrenelim. Şimdi sıcaklığın etkisi olacak. Endotermik tepkimelerde diyelim. Arkadaşlar endotermik demek ne demekti? İç demekti. Yani sen içeriye ısı alıyorsun. Isı aldığın tepkimelere biz ne diyoruz? Endotermik tepkimeler diyorduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi <clears throat> peki bakacak olursak sıcaklığı, yani endotermik tepkimeler için değerlendirmemizi yapıyoruz. Sıcaklığınızı artırırsanız siz eğer arkadaşlar ısınız ne tarafta? Girenler kısmında. Yani şurası ne olacaktır? Artacak mıdır? Sistem bunu azaltmak için denge ne tarafa kayacak? Sağa kayacak. Öyle değil mi? O zaman arkadaşlar x'inizin ve y'nizin miktarı ne olacaktır? Artacaktır dersiniz değil mi? Derişimleri. Sıcaklık arttığında denge nereye kayar? Ürünler yönüne kayar diyeceğiz. Tamam mıdır gençler? X artı ve Y eksi derişimleri ne olacaktır? Artar diyeceğiz. Peki arkadaşlar biz KÇÇ yani çözünürlük çarpımı denge sabitimizi ürün bölü girene göre yazıyorduk. Ama girenlerimiz burada katı olduğu için arkadaşlar ne olacaktır? X'in karesi çarpı Y mi olacak? Öyle değil mi? Şimdi o zaman KÇÇ'miz ne olacaktır? Artar diyeceğiz arkadaşlar. Egzotermik tepkimelere geldiğimizde şunu hemen bir genel olarak söylersek eğer sıcaklığın etkisi endotermik tepkimelerde ne oluyormuş? Sıcaklık artışı sistemi dengeyi sağa kaydıracağından dolayı KÇÇ'yi artırıyor diyeceğiz. Egzotermik tepkimelere baktığımızda arkadaşlar egzo dış demekti, öyle değil mi? Yani dışarıya ısı veren tepkimelerden bahsediyoruz. Bu sefer ısınız sizin ne tarafta olacak? Ürünler kısmınızda olacak. Eğer sıcaklık artırılırsa bu sefer dengeniz ne tarafa kayacak? Yani tepkime dengedeydi. Sen bunu artırdın, azaltmaya çalışacaksın dengeye getirmek için. Sistem sola kaydı. Yani girenler girenlere kayar ya da yürür diyorsunuz. A artı ve B eksi derişimleriniz ne olacaktır arkadaşlar? Bakın bunları azaltacak mıdır bu durumda? Azalır diyeceğiz. Eğer bunların miktarı azalırsa normal olarak KÇÇ ne olacaktır arkadaşlar? Azalır deriz yine. Şimdi bir örneğimiz var. Hemen bir örneğimize baktığımızda kalsiyum florür katısının tuzunun suda çözündüğünü görüyoruz. Kalsiyum artı 2 ve 2 flor eksi olarak delta H sıfırdan büyük diyor. Sen biliyorsun artık eski bilgilerinden delta H sıfırdan büyük diyorsa bu nasıl bir tepkimedir? Endotermik bir tepkimedir. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani sizin ısınız ne tarafta? Girenler kısmında. Öyle değil mi? Diyor ki bize buna göre demiş öncül vermiş kalsiyum derişimi flordan daha küçüktür diyor. Arkadaşlar mantıken zaten burada 1 mol kalsiyumun ya da 1 molar. Mesela siz şuna deyin ki 1 molar 1'e 1 geliyorsa buna yine 1 molar, 2'ye ne gelecektir? 2 molar gelmeyecek midir? Arkadaşlar florürün derişimi nedir? Kalsiyumdan daha büyük olduğunu görüyorum ya da kalsiyum daha küçüktür. O zaman bir doğru oldu. Çözelti diyor soğutulursa katının kütlesi artar diyor. Çözeltinin soğutulması demek ne demek arkadaşlar? Isı miktarının Azalması demek değil mi? Sen bunu azaltırsan dengen ne tarafa kayacak bunu arttırmak için? Sol tarafa doğru kaymayacak mı? Çözelti soğutulursa katının kütlesi artar diyor. Arkadaşlar şimdi biz dengelerde katıyı almıyorduk hatırlıyorsanız, öyle değil mi? Katılar bizi etkilemiyordu. Yani katılar etkilenmiyordu ya da. Onun için bunu yanlış kabul ediyorsunuz. Sıcaklık artırılırsa diyor arkadaşlar. Bakın sıcaklığı arttırdım. Benim KÇÇ'm denge sabiti, yani çözünürlük denge sabitim nedir? Kalsiyum artı 2 iyonu çarpı flor eksi karesi değil miydi? Öyle değil mi? Yani sizin dengenizi etkileyen faktörler nedir? Kalsiyum ve flor. Suda oldukları için o da katıları almıyorduk. Sıcaklık artırılırsa diyor. Sıcaklığı arttırdın. Dengen sağa kaydı. O zaman kalsiyum derişimi ne olacaktır? Artacaktır. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman üçüncü öncülün doğru oldu. Hangileri doğru olur diyor. Cevaba ne diyeceğiz? 1 ve 3 diyeceğiz. Şunu yanlış yazmışız. Cevap Ceyhan olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle. Şimdi ortak iyon etkisi en çok soru getiren kısımlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani sizin de açıkçası birazcık zorlandığınız bir kısım. Ama ne kadar zormuş bir görelim, bir yorum yapalım. Suda az çözünen katılar kendileriyle ortak iyon içeren maddelerin çözeltilerde saf suya göre daha az çözünürler diyeceğiz. Daha az çözünürler. Neden? Bak şimdi. Magnezyum florür katımız var. Suda çözülmüş magnezyum ve flor iyonu olarak çözeltine sabit sıcaklıkta suda iyi çözünen NaF ekleniyormuş. NaF demek ne demek? Sodyum artı flor eksi iyonu demek değil midir arkadaşlar? Siz bunu okla gösterdiğinizde, açtığınızda, yani şu şekilde sodyum florür açtığımızda sodyum artı flor eksi iyonu olmayacak mı? Sen bu tepkimeye bunu mu eklemişsin? Arkadaşlar bak, 2 mol florürün varken biraz daha mı ekliyorsun? O zaman flor miktarı ne oldu? Arttı. Denge değişti arkadaşlar. Dengen ne tarafa kayacak florürü azaltmak için? Sola mı kayacak? Ve ben ne diyorum arkadaşlar? Dengeyi sola kaydıran faktörler neyi etkileyecektir? Dengeyi KÇÇ'mizi azaltacaktır arkadaşlar. O zaman hemen şöyle bir yazalım. Flor ne olacaktır arkadaşlar? Artacağından denge bozulur diyelim. Artacağından denge bozulur. Tamam mı? Denge nereye kayacak? Girenler yönüne kayar diyorum. Eğer denge sola kayarsa magnezyum iyon derişiminiz ne olur arkadaşlar? Azalır. Öyle değil mi? Flor iyon derişimimiz bak önce artacak en başta. Çünkü sen flora yüklemesi yapıyorsun. Diyorsun ki o zaman önce artar. Sonra denge azaltmaya çalışır. Azaltmaya çalışır diyeceğiz. Ama sonuç olarak artmış olarak kalır, tamam mı? Artar, artmış diyelim olarak kalır diyelim. KÇÇ'niz ne olacak? Dengemiz sonuçta sola kaydı arkadaşlar. Denge KÇÇ neydi? Ürün bölü girendi. Gireni almıyoruz. Katı olduğundan magnezyum azaldı. Flor da sola kaydığı için bir miktar azalacaktır yine de. Arkadaşlar KÇÇ azalır diyoruz. Dengeyi sola kaydıran özellikler KÇÇ'yi Değişmez diyeceğiz. Özür diliyorum. Değişmez. Değişmez. Çözünürlük çarpımı denge sabiti, yani denge sabitlerimiz sadece sıcaklıkla, sayısal değerleri sadece sıcaklıkla değişiyordu. Diğer türlü derişim, ortak iyon, basınç, hacim değişimi sadece KÇÇ'yi değiştirmeyecektir. Denge yönünü değiştirecektir. Tamam mı? Bunu karıştırmayalım, unutmayalım da. O zaman bir örneğimiz var arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Diyor ki bize 25 santigrat derecede skandiyum karbonatın KÇÇ değeri neymiş? 36 çarpı 10 üzeri eksi 6'ymış. Bak KÇÇ değişmiyor. Bunda hemfikiriz. Sıcaklık değiştiriyor sadece değerini, sayısal değerini. Buna göre diyor aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir diyor. Arkadaşlar yapacağınız işlem şu değil miydi? Skandiyum karbonatı açacağız. Sr artı 2 artı CO3 eksi 2 mi olacak? Şimdi ben buna ne diyordum? Saf sudaki çözünürlüğünü bulacağım. S molar dersem buna S molar 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1 mi gelecek? S molar mı olacaktır? KÇÇ'yi vermiş bize. Şöyle. KÇÇ'miz neydi? Hemen şuraya yazıyorum. KÇÇ eşittir Sr artı 2 çarpı CO3 eksi 2 mi olacak? Gençler 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 diyorum eşittir. S çarpı S mi diyeceğim? O da S kare olmayacak mı? O zaman çözünürlüğünüz sizin buradan ne gelecektir? 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelmeyecek midir? Karesini aldım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar gelecektir. Bakın bu sizin saf sudaki çözünürlüğünüz, tamam mı? Saf suda daha kolay çözünüyorduk. Daha çok çözünüyorduk. Ama sen içerisine tutmuşsun sodyum nitrat atıyorsun. Yani sodyum nitratın Na2CO3 olduğunu düşünürsek 2 sodyum artı CO3 eksi 2 mi olacaktır? Gençler bu kaç molarmış? 0.01 molarmış. Eğer 1'e 0.01 gelirse 2'ye 0.02 gelir. 1'e 0.01 mi gelecektir? Şimdi senin burada yapmış olduğun değişiklik ne? Elinde karbonatın vardı senin. Ama sen üzerine ne ekliyorsun? 0.01 mi ekliyorsun? Öyle değil mi? İşte ona göre çözünürlüğünde bir miktar değişiklik olacaktır. KÇÇ değişmiyordu. 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 olarak kaldı. O zaman bir de buna göre KÇÇ'nizi hesaplıyorsunuz. Yani 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir diyorum arkadaşlar. Eklenmiş olan 0,01'i alıyorsunuz bu sefer. Yani ne olacaktır? Şunda herhangi bir değişiklik yok. S çarpı diyorum. Açtım köşeli parantezimi, derişimimi yazıyorum çünkü S artı 0,01 olmayacak mı? Bakın şimdi arkadaşlar çözünen tuzumuzdaki S'i ihmal etmek zorun durumundasınız. Neden? Çünkü arkadaşlar çok çok küçük bir rakam 0,01'in yanında. Bunu ihmal ettiğinizde artık sizin çözünürlüğünüz ne gelecekmiş? Şunu 0.01 10 üzeri eksi 2 olarak düşünün. 36 çarpı 10 üzeri eksi 2 buraya artı olarak geldi. 10 üzeri eksi 4 mü oldu? Arkadaşlar bakın sizin yeni çözünürlüğünüz neymiş? 36 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş gençler, tamam mıdır? Yani çözünürlüğünüz ne oldu? Bir miktar azaldı. Neden? Ortak iyonunuz arttı çünkü. Bu tarz soruları bu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şimdi saf su, 1 molar magnezyum klorür, 1 molar gümüş nitrat çözeltisi yukarıda verilen aynı sıcaklıkta ve eşit hacimli maddelerde gümüş klorürün çözünürlükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar gümüş klorürden bahsediyorum. Bir kere nasıl iyonlarını ayrışacak? Klorür şöyle gümüş artı artı klor eksi değil mi? Arkadaşlar saf suda bir kere çözünürlüğünüz en fazla olacak. Hemen o zaman en büyük ne olacakmış? 1 olacakmış, tamam mı? Ortak iyon arttıkça çözünürlüğün ne olacak? Azalacak. Yani sen şunu magnezyum klorürü iyonlarına ayrıştırdığında Mg artı 2 artı 2 klor eksi olmayacak mıydı? Bunun içerisinde ne var? Klor iyonun var. Sen 2 mol daha klor ekliyorsun. O zaman çözünürlüğün bayağı azalacaktır, öyle değil mi? Bak 2 mol ekliyorsun. Şunu açtığımızda Ag artı NO3 eksi değil mi? Bak burada da gümüş eklemiş oluyorsun. Burada 1 mol vardı. 1 mol ekliyorsun. Ama en çok ortak iyonu sen nerede arttırıyorsun? Burada. O zaman en az çözünürlüğün de senin ikincisinde olacaktır. Yani 1 büyük 3'ten olacak. O da neyden daha büyük olacaktır? Çözünürlüğü ikincisinden daha büyük olacak. Çünkü ortak iyon en çok bunu ekleyince olacak. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1, 3, 2 cevap Ceyhan oldu dersiniz. Hemen 22. örneğimize bakalım. Krom 3 hidroksitin 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar Koch çözeltisindeki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir diyor. Krom 3 hidroksitin bu arada çözünürlük çarpımı denge sabitini vermiş 2,7 çarpı 10 üzeri eksi 26 diye. Önce şunu bir açmanız lazım. Krom 3 hidroksit Cr OH3 değil midir arkadaşlar? Öyle değil mi? Krom 3 değerliğini alıyormuş. Onun dışında bunu açtığınızda eğer siz krom artı 3 artı 3 OH eksi iyonunuz mu olacaktır? Bakın bir de sizin Koch çözeltiniz varmış. Bunun içerisine atıyormuşuz. K artı OH eksi mi olacak? Ve bunun derişimi ne kadarmış arkadaşlar? 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarmış. O zaman 1'e 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 geliyorsa bu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 4, bu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Şimdi yapacağınız işlemi söylüyorum. Arkadaşlar ben buradaki çözünürlüğü bilmiyorum ama şunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine, şunun içerisine bunu mu ekliyormuşuz? Yani senin OH miktarın diyeyim ki başlangıçta S'ti mesela. Tamam mı? Mesela başlangıçta S olsun. Şöyle.
S dersem bu da S, bu da 3S olmayacak mı? Sen tutunmuşsun, ne yapmışsın? Bir de bunu eklemişsin. Artı diyorsun 3 çarpı 10 üzeri eksi 4. Şimdi çözünürlüğü az olan krom 3 hidroksit miydi? KÇÇ'si verilen o. Arkadaşlar ekliyorsunuz ya 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü. Yanındaki 3S'i ihmal ediyorsunuz, tamam mı? İhmal. Çözünen tuzunkini ihmal ediyorsunuz. Eklediğinizi değil. Daima çözüneni ihmal ediyorsunuz. KÇÇ size verilmişti. 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 26. Hemen şuraya yazıyorum. 2 çarpı 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 26 eşittir diyorum. Bu ikisinin çarpımı olmayacak mıydı? Ürün bölü hani giren yapıyorduk. Bunlar katı. Bunları almıyorsunuz. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? S çarpı dedim. 3S artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün küpü olacaktır normalde ama bunu ihmal ettim. Ben diyorum ki 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün küpü mü diyeceğim. O zaman geriye kalan işlemimizi yapıyorum. 2.7 idi. Ben bunu 27 diye yazıyorum arkadaşlar. 27 çarpı 10 üzeri eksi 27 dedim. Bir virgül kaydırdım, bir tane ekledim buraya. S çarpı diyorum. 3 kere 3 9, 9 kere 3 9, evet 27 çarpı 10 üzeri eksi 12 mi oldu gençler? Şimdi 27'ler sadeleşti mi? Sadeleşti. 12 buraya geldi. S'iniz o zaman ne gelecektir? 10 üzeri eksi 27'den 12 çıktı. 15 mi geldi arkadaşlar? Öyle değil mi? Yani sizin artık çözünürlüğünüz neymiş? 10 üzeri eksi 15 molarmış dersiniz. Cevabımız ne olur? A şıkkı olur. Bakın çözünürlüğünüz azalacaktır. Neden? Çünkü siz ekstradan ortak iyon eklediniz, tamam mı? Eklediğinizi de buraya koyduğunuzda arkadaşlar hangisine ekliyorsanız onun bir molar derişimi vardı. 3S'miş bakın. S, S, 3S oldu ya katsayısına göre. Bunu ihmal ediyorsunuz, tamam mı? Yani eklediğinizi değil de olanı ihmal ediyorsunuz. Çünkü çok daha küçük bir rakamdır o çözünen. Evet, devam ediyorum. 23. Şimdi 10 üzeri eksi 2 molarlık sodyum klorür çözeltisinde kurşun klorürün çözünürlüğü 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 mol bölü litre olduğuna göre kurşun klorürün saf sudaki çözünürlüğü kaçtır diyor. Arkadaşlar NaCl yani sodyum klorürün molaritesi ne? 10 üzeri eksi 2 molar değil mi? Kurşun klorürün çözünürlüğü bunun içerisindeki çözünürlüğü neymiş? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'miş. Bunları tek tek açmamız lazım. Yani ben önce sodyum klorürü bir açayım. Sodyum artı klor eksi midir? Bunun molaritesi ne? 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 2. Tamam mı? Bu sefer bize çözünürlüğünü vermiş. Bak KÇÇ yok. Senden onu istiyor. Önce onu bulacağız. Sonra da sudaki çözünürlüğüne geçeceğiz. Pb Cl2. Şu katı kurşun artı 2 artı 2 klor eksi mi yazacağım? Bunun içerisindeki bunun çözünürlüğü işte ne? 4 çarpı 10 üzeri eksi kaç? Bir dakika. Eksi 8.
4 çarpı 10 üzeri eksi 8 1'e 4 çarpı 10 üzeri eksi 8, bakın katsayısı 2, 8 çarpı 10 üzeri eksi 8 olmayacak mı? Sen kloru ne yapıyorsun? Hop ekliyorsun buna. 10 üzeri eksi 2 diye. Öyle değil mi gençler? Şimdi bakın bunu buna ekledik. Eklenileni ne yapıyoruz dedik arkadaşlar, ihmal ediyorsunuz. İşte bundan bahsediyordum az önce, tamam mı? Şimdi bize KÇÇ'yi vermemişti ama değerleriniz belli sizin. Değerlerinize göre KÇÇ'yi bulacaksınız. KÇÇ eşittir kurşun klorürün katısı için, çünkü sodyum klorür iyi çözünen bir tuzdur. Burada az çözünen tuzunuz sizin kurşun klorür. Onun için çözünürlük çarpımı dengesini buna göre yapıyoruz. Ürün bölü giren de katı olduğu için almıyorsun. Yani senin denge tepkimen ne olacaktır? Klor eksinin karesi mi olacaktır? Bunu ihmal ettim. Bak 10 üzeri eksi 8, 10 üzeri eksi 2 çok küçük bir rakam arkadaşlar. Onun için ihmal ediyorsun. Yazsan ne yazmasan ne, tamam mı? O zaman ne diyeceksin? 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 çarpı, bunu ihmal ettim, 10 üzeri eksi 2'nin karesi mi? O zaman sizin yeni daha doğrusu KÇÇ'niz ne gelecektir? 10 üzeri eksi 4 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. Eksi 8, 4 daha eksi 12 mi oldu? Bakın sizin KÇÇ'niz başlangıçta neymiş ki her zaman sadece sıcaklıkla değişiyor. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'ymiş. Şimdi KÇÇ'niz buysa bir de kurşun klorürün sudaki çözünürlüğüne bakalım. Denge sabitimiz değişmiyordu. Şimdi tekrar kurşun klorürü yazıyorum. Bu katı şöyle yazdım. Kurşun artı 2 artı klor eksi mi olacak? Ben buna S molar dersem bunlar ne olacaktır? SS 2S olacaktır. Çözünürlük çarpımın 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 eşittir dedim. S çarpı 2S'in karesi mi olacak? Sudaki çözünürlüğünü hesaplıyorsunuz. S çarpı 2 kere 2 4S kare. Bu da 4S küp değil midir arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Şunlar sadeleşti. O zaman S'iniz buradan S küp eşittir 10 üzeri eksi 12. S'iniz oradan ne gelir arkadaşlar? 12'yi 3'e böldüm. 10 üzeri eksi 4 molar gelir gençler. Bakın senin yani kurşun klorürün saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 molarmış. İçerisine sodyum klorür eklemişiz. Klor 10 üzeri eksi 2 molar. Tamam mı? Bunu eklediğimizde çözünürlüğümüz ne kadar azalmış? Bak 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'e kadar düşmüş arkadaşlar. Ortak iyon çok düşürüyor çünkü. Tamam mıdır çözünürlüğünüzü? Hemen altındaki örneğimize geçtik. 0,1 molar potasyum klorür çözeltisinde bakır klorürün çözünürlüğü x mol bölü litredir diyor çözeltisinde. Buna göre aynı sıcaklıkta bakır klorürün katısının çözünürlük çarpımı hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi potasyum klorür kaç molar? Hemen bunu bir açalım. Potasyum artı klor eksi. Bu 0,1 molar bir kere, tamam mı? 0,1, 0,1. Sonra bakır klorürümüz var bir de. CuCl2 değil mi? Bunu açtığınızda bakır klorür az çözünen. Onun için denge tepkimesi Bakır artı 2 artı 2 klor eksi değil midir? Bunun çözünürlüğü de neymiş? X molarmış. O zaman 1'e x, 1'e x, 2x mi olacaktır? Sen tutuyormuşsun. Bak bunun içerisine, yani şunun içine bunu mu ekliyorum? Pardon. Bunun içerisine bunu mu ekliyormuşuz? O zaman klor miktarını ne yapmanız lazım? Getirip hop ekstradan yazmanız lazım. O zaman hangisini ihmal ediyorsun? Çözünürlüğü az olan tuzdakini ihmal ediyorduk. Yani 2x'i ihmal ediyorsunuz. Tamam mıdır arkadaşlar? Sizin KÇÇ'niz ne gelecektir o zaman? KÇÇ eşittir. Ürün çarpımı, yani bakır çarpı klorun karesi mi olacak? Hemen şöyle yazayım. Bakır çarpı şurası Cu artı klor eksinin karesi. Arkadaşlar 0,1 karesi 10 üzeri eksi 1 diyorum ben ona. 10 üzeri eksi 1 karesi çarpı bu da x molar mı? Buradan ne gelecektir? 0,1 yani şöyle düşünün. 10 üzeri eksi 1 10 üzeri eksi 2 mi oldu? Yani 0,01 x mi olacaktır? Cevabınız 0,01 x olacak. Yani cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu diyeceğiz. Hemen altındaki örneğimize bakalım. Baryum sülfat. Saf sudaki çözünürlüğü neymiş? Bak saf sudaki KÇÇ. KÇÇ değişmez. Tamam mı? 16 çarpı 10 üzeri eksi 10. 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 neyin? Baryum sülfatın. Hemen ben bunu bir açmak istiyorum. Baryum sülfatı. Az çözünen bir tuz. Baryum artı 2 SO4 eksi 2 dedim. S, S, S derseniz, tamam mı? Buna göre diyor 0,1 molar baryum nitrat çözeltisindeki çözünürlüğü ne olur diyor. Bir de sizin ne çözeltiniz varmış? Baryum nitrat çözeltiniz varmış. Baryum artı NO3, şurası 2 olacak. Şuraya 2 diyeyim. Şurada eksi. Tamam mıdır? Şurası da 2 oldu. Ve bunun molaritesi neymiş? 0,1 molar mıymış? 0,1 moları yazdım. 1'e 0,1 geliyorsa 1'e 0,1, 2'ye 0,2 gelmeyecek mi? Sen biliyorsun artık, öğrendin. Arkadaşlar SO4'ün içerisine ne ekliyorsun? Yani buradan da pardon özür diliyorum. Baryum ortak olan, yani S'e 0,1 mi ekleyeceksin? Sen az çözünendekini ihmal ediyordun. Öğrendik artık, ihmal dedim. KÇÇ'm belli, 16 çarpı 10 üzeri eksi 10. O zaman yazıyorum. Şu baryum sülfat için. Zaten size bakın arkadaşlar, hangisinin çözünürlüğü azsa onun KÇÇ'si veriliyor. Baryum sülfat KÇÇ'si, tamam mı? 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 diyorum, eşittir. Ürün bölü giren yapıyorduk ama girenler hep katı olduğu için almıyorsunuz. O zaman S'i de ihmal ettim. 0,1 çarpı S mi diyeceksiniz? Arkadaşlar şu 10 üzeri eksi 1'di. Buraya ne geldi? 16 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak gelmeyecek mi? Yani sizin çözünürlüğünüz neymiş? 16 çarpı 10 üzeri eksi 9'muş arkadaşlar. Bu kadardır gençler, tamam mıdır? Peki farz edin ki baryum sülfata hiç baryum nitrata eklemeseydik. Hani biz ortak iyonu arttırdık ya, burada baryum miktarını arttırdık ya. Çözünürlüğün çok az. Bak 16 çarpı 10 üzeri eksi 9. Hiç eklemeseydim bunu.
Direkt bunu görmeden bir de sadece baryum sülfatın saf sudaki çözünürlüğüne bakalım. O zaman ne olacaktır? Baryum sülfatı yazdım. Baryum artı 2 artı SO4 eksi 2 mi? Sudaki çözünürlüğü diyorsam SSS dedim. KÇÇ'm belli, değişmiyor. 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 eşittir S kare olmayacak mı? S kare. S'iniz buradan ne gelecektir? Bunun karesini aldık arkadaşlar. Yani kökünü 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar gelmeyecek mi? Bak sen bunu ekleyince çözünürlüğün ne kadar azalıyormuş görüyorsun. Yani 16 çarpı 10 üzeri eksi 9 ekleyince direkt sudaki çözünürlüğün 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 oldukça azalıyor arkadaşlar. Bu da saf sudaki, şu da saf suda diye yazalım. Tamam mıdır? Daha net görmeniz için bir şeyler arkadaşlar. Şimdi 2019 AYT sorusu. Çıkmış sorular. Bakalım arkadaşlar gözümüzün korktuğu kadar var mıymış? Katı lityum klorür suda çözünerek katısını lityum artı klor eksi delta H sıfırdan küçük, sen biliyorsun artık neydi bu? Isınız ne tarafta eğer küçükse ürünler kısmında. Tepkimesine göre dengeye ulaşıyor. Dengeye ulaşıyor. Buna göre çözeltiye sodyum klorür tuzunun eklenmesi diyor. Çözeltinin sıcaklığının azalması, çözeltiye katı lityum klorür eklenmesi işlemlerinden hangileri uygulanırsa lityum klorürün çözünürlüğü artar demiş. Ben artmasını istiyorum lityum klorürün çözünürlüğünün. Çözeltiye eğer sen sodyum klorür eklersen, açtım sodyum artı klor eksi. Senin ortak iyonun var. Ortak iyonu eklersen çözünürlüğüm ne oluyordu? Benim azalıyordu arkadaşlar. Azaltır diyorsunuz o zaman. Bir gitti. Çözeltinin sıcaklığının azalması. Isın ürünlerde. Eğer sen sıcaklığı azaltırsan denge ne tarafa kayacak? Sağa kayacak. Dengeyi sağa kaydıran faktörler KÇÇ'yi artırırdı arkadaşlar. Çözünürlüğünüzü artırırdı ki hangisi artırır diyor. O zaman 2 artıracak. Çözeltiye katı lityum klorürün eklenmesi diyor. Katılar bizim dengemizi etkilemiyor arkadaşlar. Yani denge sabitimizi etkilemiyor. O zaman bu etkilemeyecektir. Cevabımız ne oldu? Yalnız 2 oldu. Bak kaç saniye sürdü? Belki 5-6 saniye kadar sürdü. Hemen göreceksiniz arkadaşlar soruları. Şimdi bu da 2016 LYS sorusuymuş. 10 üzeri eksi 3 molar NaCl çözeltisinin 1 litresinde kaç mol gümüş klorür çözünür diyor. Gümüş klorür için KÇÇ'yi vermiş bize. 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 10. Ben buna 16 çarpı 10 üzeri eksi 11 diyeyim. Tamam mı? İşimizi kolaylaştırmak amacıyla. Arkadaşlar bakın NaCl'yi açtığınızda sodyum artı klor eksi mi olacak? O zaman şunun miktarı ne kadarmış? 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 3 mü gençler? Öyle değil mi? Şimdi peki az çözünen tuzum ne benim? Gümüş klorür, bak KÇÇ verilen tuz az çözünür. Gümüş klorürü yazdım.
Gümüş artı klor eksi diye mi? Arkadaşlar bunun çözünürlüğünü bilmiyorum. S, S, S dedim. Sen bir de buna neyi ekliyorsun? 10 üzeri eksi 3'ü ekliyorsun. Hangisini ihmal ediyorsun? Az çözünen olanı ihmal ediyorsun. KÇÇ belli. 16 çarpı 10 üzeri eksi 11. Yazıyorum. 16 çarpı 10 üzeri eksi 11 eşittir dedim. S çarpı 10 üzeri eksi 3. S'iniz buradan ne gelecektir? 16 çarpı 10 üzeri eksi 11, 19, 8 mi gelecektir? Öyle değil mi gençler? Değil mi? Evet, devam ediyorum. Peki bize ne diyor ama? Kaç mol gümüş klorür çözünür diyor. Arkadaşlar bizim bulduğumuz yani şu molarite ne bulduk? 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 molar bulduk. Ve molarite neydi? N bölü V değil miydi? V'niz ne? 1 litre. 1. O zaman molünüz nedir? 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 mol dersiniz yine. Ya da 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 dersiniz arkadaşlar. Tamam mıdır gençler? Hemen 2014 LYS sorusu. Yine çıkmış sorulardan gidiyoruz. Belirli bir sıcaklıkta demir 3 hidroksitin diyor arkadaşlar. Çözünürlük çarpımı KÇÇ'si 4 çarpı 10 üzeri eksi 15'miş. Buna göre verilen sıcaklıkta demir 3 hidroksitin sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Bakın daha önce defalarca çözdüğümüz soru tarzlarından bir tanesi. Demir 2 hidroksit diyor. Özür diliyorum. Yani şurada ne olacak? 2 mi olacak? Siz bunu iyonlarına ayrıştırdığınızda hemen şuraya açayım. Şöyle. OH2. Demir artı 2 artı 2 OH eksi mi olacaktır? Değil mi? Çözünürlük çarpımı 4 çarpı 10 üzeri eksi 15'miş. Yani sen buna S dersen bu S, bu da ne olacaktır? 2S. Sudaki çözünürlüğü diyor arkadaşlar. O zaman direkt hiçbir şey ekleme çıkarma yapmıyorsun. KÇÇ belli. Yani hatta yazalım. Demir çarpı OH eksinin karesi mi olacak? Değil mi? Bu neydi? 4 çarpı 10 üzeri eksi 15 eşittir diyorum. S çarpı 2S'in karesi. 2S'in karesi 4S kare. S daha 4S küp mü? Şunlar sadeleşti. O zaman ne geldi buradan? S küp eşittir 10 üzeri eksi 15. 15'i 3'e böldüm. S'iniz nedir arkadaşlar? 10 üzeri eksi 5 molar gelecektir diyeceksiniz. Cevabımız ne oldu? 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 oldu dersiniz gençler. Hemen son sorumuza bakalım. 2013 LYS sorusu. Bak demir 3 hidroksit dönüp dolaşıp aynı şeyler. Bu sefer yukarıdaki 2 idi, bu 3. Yani ne olacaktır? OH 3 mü olacak? Siz bunu ayırdığınızda artı 3 artı 3 OH eksi mi olacak gençler? Öyle değil mi? Diyor ki bize sodyum hidroksitin ki sodyum hidroksitin içerisindeki çözünürlüğü de 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molarmış. Hemen onu da bir yazayım.
Şöyle sodyum artı OH eksi mi olacak? Bu neymiş? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Tamam mı? 1'e bu geliyorsa 1'e ne gelecek? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4, 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 gelecek. Şimdi arkadaşlar bize neyin çözünürlüğü? Demir 3 hidroksitin çözünürlüğü verilmiş 4 çarpı 10 üzeri eksi 38. Tamam mı? Siz diyor bunun içerisine bunu eklediğinizde o zaman çözünürlük ne olur demiş. Yani demir 3 hidroksitin 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğünü soruyor. Tamam, fark etmez. Birine birine ekliyorsunuz. O zaman OH miktarınız ne oldu arkadaşlar? Siz şuna S molar derseniz 1'e S geliyorsa 1'e S. Bu da ne olacaktır? 3S mi olacaktır? Sen tutmuşsun bunu buraya ekliyorsun. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mü? Hangisini ihmal ediyordun? Az çözüneni ihmal ediyordun. Unutmuyorsun. KÇÇ belli artık. Ne? 4 çarpı 10 üzeri eksi 38. Bunun için yazıyorsunuz, tamam mı? Az çözünen bu çünkü. Çünkü 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 eşittir dedim. S çarpı bu olmayacak mı? S çarpı 3S'i ihmal ettim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün küpü mü olacak? Gençler şunu oldu. 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 eşittir S çarpı 2 kere 2 4 kere 2 8 çarpı 10 üzeri eksi 12 mi? Şimdi S'i bulacağız ya. Şimdi ne diyelim? S eşittir. Şunlar sadeleşti. 4 bölü 8 1 bölü 2 yani nedir o da 0.5 değil mi? Çarpı 10 üzeri eksi 38'den 12'yi çıkar. Yani buraya artı olarak geldi. 8 7 10 üzeri eksi 26 mı olur? 26. Ya da ne dersiniz? 5 çarpı 10 üzeri eksi 27 dersiniz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Gençler genel olarak soru tarzları hep aynı. Çıkmış soruları çözmeyi sakın unutmuyorsunuz. Bakın çok çok zor değil sorularımız. Gördüğünüz gibi. Tamam, yine size bu şekilde gelecek. Başka türlü gelmeyecek. O zaman size başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.